Merhabalar hanımlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu zemini lacivert ve üzerinde de gerçekten birbirinden güzel renkleri olan bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine sizlere bugün çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Yazmamın markasını da merak eden arkadaşlarımız olabilir. Cenk yazma. Hemen iplerimin renk numaralarını vereyim ve modelimizin yapılışına geçelim. Yeşil rengim altın başak 434 numara. Pembe rengim altın başak 6 numara. Yabalı. Şöyle de göstereyim. 1524 numara. Çizmeli 975 numara. Altın başak 127 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battı bir sık iğne yaptım. Üzerine bir tane de zincir. Bir tane örümcek yapıyorum. Hemen hemen iki tığ battısı büyüklüğünde. Bir iki defa tığımı ipimi aldım. Bir iki üçüncü tığ battıya batarak. Önce bir sonra iki iki iki. 1 2 3 4 5 zincir bir defa atığımı ipimi alıyorum trabzanın altından girerek 2 2 bir defa ipimi aldım 2 2 çıkıyorum buraya trabzan yaparak dolduracağım 4 5 6 7 ve 8 bir sonraki tığ battıya kapatıyorum ve yani elimle düzelttim bu şekilde bir tane örümcek yapıyorum bu arada bir zincir çektim üzerine tekrar bir örümcek iki tane örümcek oyamı çevirdim bakın burada 5 zincir çekerek yuva oluşturmuştuk buraya kapatıyorum bir zincir çekip oyamın düz tarafını çevirdim örümceğin iki tane ipini alıyorum ve bir sık iğne yaptım devam ediyorum 2 3 4 5 6 7 bakın böyle oldu 1 2 3 4 5 zincir tekrar dibine kapatıyorum bu kapadığım birinci sık iğnem oldu. 2 3 4 5 6 7 Şimdi burada 1 2 3 4 5 Örümceğim kıvrılabilir. Şöyle biraz düzeltiyorum. Arada bir tane zincir çekme sebebim buraya sık iğne batacağım bir tane. Zincir çekmediğimde bu iki örümceğin arasına batmak birazcık zor oluyor. Evet, burayı kapadım. Bir tane de zincir çekelim, açılma yapmasın. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 1 2 3. tığ battıya kapatıyorum. Şöyle hemen biraz düzeltip göstereyim. Bakın bu şekilde oldu çiçeğimizin yapacağımız çimenimiz. Aralarda başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynen bu şekilde bu modelimizi devam ettireceğiz. Örümceğimi yaptım. iki defa tığımı ipimi aldım. Bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa tığımı ipimi aldım. İki, 2 Buraya yine 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 5 6 7 8 Bir sonraki tabağa diye kapatıyorum. Evet şimdi burada iki tane örümcek yapacağız ve bu kısmı yapacağız. Tekrar aynı işlemi yapacağım için çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben kamera arkasında birazcık çoğaltayım çimenimi hemen üzerine çiçeklerine geçelim. Evet hanımlar gördüğünüz gibi ben çimenimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi renk ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 5 zincir çekmiştik trabzanımıza geçiş yapmadan önce ipimi sabitledim. 1 2 3 4 5 6 Tekrar dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 Aynı yuvaya kapadım. 1 2 3 4 5 6 zincir aynı yuvaya kapatıyorum 1 2 3 4 5 6 zincir tekrar aynı yuvaya kapadım bakın buraya 5 tane 6 zincirli pıtacık oluşturdum 1 2 3 4 zincir çekiyorum tepe noktasındaki yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile 1 2 3 4 5 6 zincir tekrar dönüyorum dibine kapatıyorum 1 2 3 4 5 6 zincir tekrar dibine kapadım 1 2 3 4 5 6 aynı yuvaya kapadım 1-2-3-4-5-6 Aynı yuvaya kapadım. 1-2-3-4-5-6 zincir. Burada da 5 tane pıtırcığımız oluştu. 1-2-3-4 zincir çektim. Ve diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1-2-3- 4 5 6 zincir Döndüm dibine kapadım. 1 2 3 4 5 6 zincir. Tekrar dibine kapadım. 4 5 6 3 oldu. 1 2 3 4 5 6 Dördüncü pıtırcık. Tekrar altı zincir ve beşinci. Bununla birlikte beş oldu. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. İpimi biraz kısa kestim. Bakın hemen arka tarafa alıyorum. Yakıp yapıştırdık. Başlangıç ipimi birazcık alttan yürüttüğüm için onu daha kısa kesebilirim. Evet, çakmamız yanarsa. Ee, aslında çok fazla bu ip temizlemeyi göstermek istemiyorum ama e, bazı arkadaşlar nasıl yakıyorsunuz diye sordukları için ara ara da gösteriyorum. İpinizi birazcık kısa keserseniz e, arka kısımda böyle kötü bir görüntü olmamış oluyor modelimiz de bu şekilde ee, inşallah anlaşılmıştır diye düşünüyorum ben şimdi diğer çiçeklerimi kamera arkasında tamamlayacağım son haliyle geliyorum Evet hanımlar gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de tamamladım modelim bu şekilde devam ediyor bence çok zarif ve güzel bir model kesinlikle yapmaya değecek bir model ee, şu anda ütü yapmadım Tabii ki örümcekli modellerde ütü çok önemli ee, birazcık kaba durabiliyor ütü yapılmadığında ama bu şekilde de yine de model düzgün yapıldığında gayet güzel ve muntazam duruyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.